Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, tavuk kümesimizde güncel video çekiyorum. Hindiler tavuk kümesini istila ettiler arkadaşlar. Yani şurada şu an gördüğünüz yem yiyen, bakın iki tane hindimiz burada. Yan tarafta hindiler var. Şu arkada yine hindimiz var. Dışarıdan gelen hindi, dışarıda duran hindiler. Hindiler tavuk kümesini istila ettiler. Bunlar yavru hindilerimiz. Biliyorsunuz yumurtadan çıkardığımız, büyütmekte olduğumuz hindiler otuz günlükken video çekecektik. Yine otuzuncu günlerini kaçırdık arkadaşlar. Ee, şu an hindilerimiz e, yarım kilo ve üzeri e, kiloya ağırlığa sahipler. E, üç ay sonra on iki kilo, on iki buçuk kilo civarında bir ağırlığa e, gelmiş olacaklar. Tavuk kümesi, kümesimiz doldu. Hatta biz bayağı bir kesim de yaptık. Yani fazlalık horozları kesmek zorundayız biliyorsunuz. Tavuk besleyenler biliyordular. Kümeste tavuktan daha fazla horoz olursa, yani tavuk orantısından altı tavuk bir horoz yerine altı tavuk iki horoz üç horoz olursa tavuklarda sıkıntılar meydana gelmeye başlıyor arkadaşlar. Tavuklarımızın e, işte tüylerini yolmaya başladılar. Hatta onunla da kalmadılar. Tavukların tüylerini yolmaları çok sorun değil, problem değil. E, birkaç tane tavuğu öldürdüler. Öldürdüklerinden dolayı e, horozları kesmek zorunda kaldım. Ona rağmen yine e, fazla sayıda horozumuz mevcut. Alttan gelen horozlarımız var. Onları da maalesef keseceğiz. Gıda olarak kullanacağız arkadaşlar. Hayatın döngüsü bu şekilde. Kümesimizde bakın yerde görüyorsunuz. Ben çekim yapıyorum. Her seferinde anlatmıyorum ama bakın yerde gübre toz haline gelmiş arkadaşlar. Yerde biliyorsunuz e, çam talaşı kullanıyorum. Çam talaşı görevini tamamladığında e, bu şekilde kayboluyor. Yani gübre ile beraber birbirine karışıyor. Toz haline geliyor arkadaşlar. Bunu biz tarımda kullanıyoruz. Kesinlikle öyle koku falan olmuyor. Çam talaşını her zaman tüm kümeslerde, tüm hayvanların altına serebileceğinizi biliyorsunuz. Bunu her zaman zaten şiddetle size tavsiye ediyorum. Burada gene tavşanlarımız e, duruyorlar. Tavuklarımız her yere yumurta yapıyorlar. Burayı da e, bir düzene sokamadık e, işin açıkçası. Hindiler tavuklar kadar oldu. Hatta çoğu tavuğumuzdan daha büyük hindilerimiz var. Şöyle dışarıya doğru bir bakalım. Tavukların çoğu dışarıda. Bakın arkadaşlar, tavuklarımız büyüdüler. Bu sene yoğun bir yumurta bekliyorum onlardan. Alanlarını büyüteceğiz. Burayı geçici olarak kısıtlama olarak kapatmıştım. Dışarıdan buraya ot falan böyle çok nadir aralıklarla atıyoruz. Ee, bunların alanı değişecek. Kümesi değiştireceğiz. Daha böyle yeşil, daha fazla gezebilecekleri bir alan yapacağız. Tabii ki beş yüz metrekareyi geçmemek şartıyla arkadaşlar. Tavuklarımız böyle, bu şekilde. Hepsi sağlıklı, herhangi bir sıkıntı yok. Dışarıya çıkıyorlar, geziyorlar. Şu an burada on beş tane yumurta yapan tavuğumuz mevcut. İspençler var. İspenç, ispençler gidecekler. on bir tane ispenç var. Onları göndereceğim arkadaşlar.
Çünkü yer sıkıntımız mevcut. Yer sıkıntısından dolayı. Şu hindilere bir bakalım ya. Lan ne yiyorsun sen orada? Gel bakayım. Ne yiyorsun? Arkadaş sen ne kadar büyüdün ya. Arkadaşlar bu yarım kilodan fazla. Yani ben altı kilo, bu bir kilo var bu. Bak horoz hemen geldi bak, şerefsize bak. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum hindi hindi o büyüdü mü seni öldürür. Bak öyle küçükken vurmayın onlara. Şimdi böyle küçükken arkadaşlar hindiler o kadar akıllı ki. Küçükken horoz mesela vurdu diyelim, dövdü ya da tavuk onu dövdü diyelim. Hindi bunu kesinlikle unutmuyor. Yani yediği dayağı hiçbir zaman unutmuyor. Büyüdükten sonra kümes içerisinde kabarıp e, kümeste bir üstünlük kurmaya çalışıyor. Yani o çekmiş olduğu acıyı, yaşamış olduğu acıyı hiçbir zaman unutmuyor. Çok zeki hayvanlar. E, daha sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Yani tek gaga darbesiyle e, tavuğun kafasını kırabiliyor. Kafatasını kırıp beynini dışarıya alabiliyor. Gerçekten çok tehlikeli hayvanlar. Bunu ben geçen sene gördüm. E, geçen sene gene bu boylarda e, hindi koymuştuk kümesimize, biliyorsunuz. Kanalımızda videosu mevcut. E, hindiler tabii ki burada horozlar tarafından bir şiddet gördüler. E, hindiler bunu unutmadılar. Hindiler büyüdükten sonra e, o şiddeti yapan bir horoz vardı. O horoz bir sabah geldim ki horozun kafası yok. Kafasını kırmış, içini boşaltmış arkadaşlar. Tek darbe. O da yine nasıl anladık onu? Hindinin e, gagasındaki kandan. Yani gagasında zaten e, kan kalıntıları vardı. Kandan dolayı e, hindinin bunu yaptığını anladık. Daha sonrasında baktık ki hindiler üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Kümes içerisinde diğer hayvanlara da e, zarar vermeye çalışıyorlar. Ondan sonra işte hindileri gıda olarak <clears throat> kullandık. <clears throat> Maalesef kullanmak zorunda kaldık. Onda da yine on iki buçuk kilo bir et aldık arkadaşlar. Bakın burada yine bir kırmızı hindimiz var. Tekti bu biliyorsunuz, yavruyken e, söylemiştim size, iki tane kırmızı hindi yumurtamız var. Sadece bir tanesi çıkmıştı. O bir tanesi büyüdü. Şimdi böyle ortalıkta geziyor. Kafalar kızardı arkadaşlar. Kümesimizde tabii ki yem sarfiyatımız arttı. E, şu an burada yüzün üzerinde tavuk var. E, yaklaşık olarak otuz saatte yirmi iki kilo yem tüketimleri var. E, yumurta yemi kullanıyorum. yirmi iki kilo yem tüketiyorlar. Onun haricinde tabii ki ekstra dışarıdan gelen yeşillikler hariç, yani D vitamini amaçlı demir ihtiyaçlarını karşılamak için dışarıdan az da olsa e, bir ot getiriyoruz. İşte ıspanak, lahana gibi otlarla takviye yapıyoruz. Buna rağmen otuz saatte yirmi iki kilogram yemi tüketiyorlar. Şu an otuz saati doldurmadılar henüz. Bakalım ne kadar yem var. Yani yem şu var. Bu tam yirmi iki kilo alıyor arkadaşlar. Bu yirmi iki kilo alıyor. otuz saati doldurmak üzere. İşte birazdan bu bitmiş olacak. iki saat, üç saate burada yem kalmayacak. Tabii ki ben de buraya tekrar yem taşıyor olacağım. Gerçekten çok maliyetli.
Ah, iki sene önce olsaydı da yemin çuvalı kırk beş lira olsaydı da böyle maliyetleri hiç düşünmeseydik, istediğimiz gibi hayvancılığı yapsaydık arkadaşlar. Maalesef ee, fiyatları durduramıyoruz. Olağanüstü zamlar gelmeye devam ediyor. Zamlar on beş günde bir, otuz günde bir, kırk beş günde bir yeme zam yapılıyor. Az az yapılıyor. Ama tabii ki biz çuval bazında yem aldığımızdan dolayı e, biz bu zamları çok net görebiliyoruz. Bir avuç yem olmuş on lira arkadaşlar. Yani çok pahalı, gerçekten çok pahalı. Ee, insanın hayvanlar hayvan besleyecek şeyi kalmıyor artık. Yani böyle fazla hayvan değil de üç beş tane hayvanı artık zor yapacak durumlara e, geldik maalesef. Burada durum böyle. Tavuk kümesini merak eden arkadaşlar vardı. Onlar için böyle genel bir çekim yaptım. Yumurta alıyoruz arkadaşlar. E, yumurta soran varsa yumurta alıyorum. Günde gene on tane on iki tane yumurta alıyorum. Bu kapağı açıyorum. Bakın gene tavuğumuz yatmış, yumurta yapıyor. Altında büyük ihtimal birkaç tane e, yumurtası mevcuttur. Hiç rahatsız etmeye gerek yok. Sabah kalktığımda e, direkt geldiğim market burası. Marketten taze yumurtayı alıyorum. Direkt eve çıkıyorum arkadaşlar. Taze taze, sıcak sıcak, daha soğumadan kırıyorum. Gerçekten keyfi harika, lezzeti harika. Marketteki yumurtayla hiçbir alakası yok. Mükemmel, harika oluyor ama biraz pahalıya bize mal oluyor. Tabii ki e, piyasada yumurta iki lira, iki buçuk liradan satılıyor. Arkadaşlar yani şu an bana deseniz ki iki buçuk liradan yumurta gönderir misin? Arkadaşlar emin olun, yani maliyeti belki de daha fazladır. Yani yem, yeme kıyasla tavuk her gün yumurta yapmıyor. Yılda iki kez tüye giriyor. Bu tüy dönemlerine tüy dönemlerinde hesaplarsak e, yumurtanın maliyeti iki buçuk liranın üzerinde, yani üç liralar civarında diye düşünüyorum. Yani ince bir hesap yapmadım ama şu an görmüş olduğum o e, gerçekten zor bir durum. Bunlar da büyüdüler, bunlar küçükler biliyorsunuz. Burada çekim yapıyorduk. Burada yerlerde yatan civcivlerimiz. Uzun süre çekim yapmayınca hayvanların büyük halini bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Dışarıdan hayvan kesinlikle almıyorum arkadaşlar. Tamamen burada yetişen, burada büyüyen, burada yapmış olduğumuz e, civcivlerin büyümüş halleri bunlar. Hindilerimiz yine dışarıda. Yağmuru, çamuru, her türlü hava koşullarını gördüler. Hindilerimizin kışın büyümeleri daha da tabii ki avantajlı oldu. Kış şartlarında büyümeleri bağışıklık sistemlerini geliştirdi arkadaşlar. Daha da şimdi ileri doğru, yaza doğru gidiyor. Nisan bir bugün. Nisan ayına girdik. Artık havalar daha da yumuşayacak. Daha da güzel olacak. İnşallah bir sıkıntı, hastalık yaşamayacağız. Salgınlar oldu. Koriza salgını oldu. Ee, çoğu kümeslerde koriza görüldü. Salyalı, sümüklü bir hastalıktır arkadaşlar. Ee, genellikle ilaçla da tedavi edilemiyor. Korizan ilaçları var ama genellikle bu hastalık kümese girdiğinde tavukları öldürüyor.
İnşallah sizin kümesinize koriza gelmez. İnşallah bizimkine de gelmez. Arkadaşlar burada durum böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.